Çok az az kes, tamam mı? Dikkatli. Şurasını da keselim.
Anneme kitap ağacı yapıyorum. Anneme kitap ağacı yapıyorum. Çünkü Anneler Günü bugün. Bu da benim.
Bastır biraz daha. Evet, çok güzel.
Bu da annelerimiz için sürpriz yapıyoruz gül çubuklarıyla. Ben anneme bir tane fotoğraf makinesi yapacağım.
Îro roja dayika de biçikên me jî diyariya xwe destê xwe da me roja hemû dayika pîroz be.
Bugün çocuklarımız bize bir sürpriz hazırlamış, bize hediyeler hazırlamışlar öğretmenleriyle beraber. Buradan tüm annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum.
Bugün öncesinde çocuklarımızla birlikte bir haftadır Anneler Günü'nün öneminden bahsediyorduk. Annelerimize neler yapabiliriz, sevgimizi nasıl hissettirebiliriz konulu etkinlikler yaptık. Çocuklarımızın parmak izinden anahtarlık oluşturduk elleriyle, kalıplarıyla ve annelerimize hatıra kalması için, ömür boyu kullanmaları için bir hediye takdim ettik. Çocuklarımız bu süreçte hep annelerinin önemini anladılar. Hem de onlar için kendi emeklerini oluşturdular. Bugün de buraya gelerek annelerimizle birlikte sosyal bir şekilde hem sohbet ettik hem kahvaltıda bulunduk. Tüm annelerimizin, doğurup doğurmayan annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum.
YÜKSEKOVA'da ilk defa bir Anneler Günü'nü dışarıda yapmak istedik. Böyle bir organizasyon düşündük. Annelerimizle 3 sınıf birlikte kahvaltı yaptık. Mekanı ayarladık, görüştük. Çocuklarımız da eşlik etti. Bir hediye takdimi yaptık. Şöyle köşede bir pano hazırladık. Velilerimizle fotoğraf çekindik.
Anneler Günü için çok güzel bir program oldu. Öğretmenlerimize çok teşekkür ederiz. Biz evde annelik yapıyoruz. Öğretmenlerimiz okulda annelik yapıyorlar. Emeklerine çok sağlık, çok teşekkür ederiz. Anneler Gününüz kutlu olsun.